Ayın hareketleri hakkındaki temel yanılgılar. Birçok insan ayın gökyüzünde hep aynı yüzünü göstermesinden dolayı dönmediğini düşünür. Bu algı günlük gözleme dayanır ancak fiziksel gerçekliği yansıtmaz. Ay aslında kendi ekseni etrafında düzenli bir dönüş hareketi yapmaktadır. Dönme, bir cismin kendi ekseni etrafındaki hareketidir. Dolanma ise bir cismin başka bir gök cisminin etrafında yaptığı yörüngesel harekettir. Ay söz konusu olduğunda bu iki kavram sıkça birbirine karıştırılır. İnsan gözü yalnızca dünyadan görülebilen kısmı referans alır. Bu sınırlı bakış açısı ayın hareketlerinin eksik anlaşılmasına yol açar. Gözlemsel sabitlik, fiziksel hareketsizlik anlamına gelmez. Ayın sabit görünmesinin nedeni dönüş süresi ile dolanma süresinin eşit olmasıdır. Bu durum ayın her an aynı yüzünü dünyaya çevirmesine yol açar. Sonuçta hareket vardır ancak algılanmaz. Bilimsel gerçekler ölçüm ve hesaplamaya dayanır. Günlük gözlem ise sınırlı perspektif sunar. Ay örneği bu farkın en net görüldüğü durumlardan biridir. Ay gerçekte nasıl hareket eder? Ay, kendi ekseni etrafında düzenli olarak döner. Bu dönüş, dünyadaki bir ay süresine yakın bir zaman alır. Yani ayın dönmediği düşüncesi bilimsel olarak yanlıştır. Ay, dünyanın etrafında eliptik bir yörüngede dolanır. Bu hareket yerçekimsel olarak dünyaya bağlıdır. Dolanım süresi oldukça stabildir. Ayın dönüş süresi ile dünya etrafındaki dolanma süresi yaklaşık 27,3 gündür. Bu eşitlik tesadüf değildir. Fiziksel süreçlerin sonucudur. Bu eş zamanlılığa senkronize hareket denir. Ay, her yörünge turunda kendi ekseni etrafında tam bir dönüş yapar. Böylece aynı yüzünü korur. Açısal hız, bir cismin dönme hızını ifade eder. Ayın açısal hızı, yörüngesel hareketiyle uyumludur. Bu uyum, sistemin kararlı olmasını sağlar. Gelgit kilitlenmesi, Tidal Locking mekanizması. Gelgit kuvvetleri, iki gök cismi arasındaki çekim farkından doğar. Dünyanın çekimi ay üzerinde farklı noktalarda farklı etkiler yaratır. Bu da şekilsel deformasyonlara neden olur. Dünya, aydan çok daha büyük bir kütleye sahiptir. Bu nedenle ay üzerinde güçlü bir yerçekimsel etki uygular. Bu etki zamanla ayın dönüşünü değiştirir. Gelgit deformasyonları ayın iç yapısında sürtünmeye yol açar. Bu sürtünme enerji kaybı demektir. Enerji kaybı ise dönüş hızının azalmasına neden olur.
Başlangıçta daha hızlı dönen ay zamanla yavaşlamıştır. Bu süreç milyonlarca yıl sürmüştür. Sonunda dönüş ve dolanma eşitlenmiştir. Bu eşitlik sağlandığında sistem kararlı hale gelir. Ay artık farklı bir yüzünü göstermez. Bu duruma gelgit kilitlenmesi denir. Ayın geçmişi, kilitlenme öncesi dönem. Ayın kökeni hakkında en güçlü teori büyük çarpışma hipotezidir. Dünya ile Mars büyüklüğünde bir cismin çarpıştığı düşünülür. Bu olay Ay'ın oluşmasına yol açmıştır. Oluşumdan sonra Ay oldukça hızlı dönüyordu. Bu dönüş sabit ve düzenli değildi. Fiziksel denge henüz sağlanmamıştı. Erken dönem Dünya-Ay sistemi oldukça kaotikti. Yerçekimsel etkileşimler çok daha güçlüydü. Bu da gelgit etkilerini artırıyordu. Zamanla gelgit kuvvetleri baskın hale geldi. Ayın iç yapısı bu kuvvetlere tepki verdi. Bu tepkiler dönüşü yavaşlattı. Bu değişim kısa sürede gerçekleşmedi. Milyonlarca yıl boyunca kademeli olarak ilerledi. Sonuçta bugünkü kilitli yapı ortaya çıktı. Karanlık yüz yanılgısı. Ayın arka yüzüne sıklıkla karanlık yüz denir. Bu ifade bilimsel olarak yanlıştır. Karanlık olmakla ilgisi yoktur. Ayın arka yüzü de güneşten ışık alır, orada da gündüz ve gece yaşanır. Sadece dünyadan görünmez. Ayın her noktası belirli sürelerle aydınlanır. Bu döngü ayın dönmesiyle ilgilidir. Arka yüz bu döngüden muaf değildir. Görünmeme sebebi yalnızca gelgit kilitlenmesidir. Ay sürekli aynı yüzünü dünyaya çevirir. Bu yüzden arka yüz gizli kalır. Yanlış terimler yanlış algılar yaratır. Karanlık yüz ifadesi de buna örnektir. Bilimsel doğruluk için doğru kavramlar önemlidir. Ayın ön ve arka yüzü arasındaki fiziksel farklar. Ayın arka yüzü daha fazla krater barındırır. Bunun nedeni yüzey yenilenmesinin daha az olmasıdır. Bu durum erken dönem çarpışmaların izlerini korur. Arka yüzün kabuğu daha kalındır. Bu da lavın yüzeye çıkmasını zorlaştırmıştır. Sonuç olarak düz alanlar daha azdır. Ön yüzde geniş bazalt düzlükler bulunur. Arka yüzde bu yapılar sınırlıdır. Bu fark jeolojik geçmişe işaret eder. Ayın iç yapısı simetrik değildir. Ön ve arka yüz arasında termal farklar vardır. Bu da yüzey özelliklerini etkiler. 1959'da Luna 3 bu farkları ilk kez ortaya koydu. Daha sonra birçok görev bu verileri doğruladı. Ayın iki yüzü gerçekten farklıdır. Evrende gelgit kilitlenmesine diğer örnekler.
Merkür, Güneş'e neredeyse kilitlidir. Dönüşü ve dolanımı özel bir rezonans içindedir. Bu durum aşırı sıcaklık farkları yaratır. Plüton ve Charon birbirine karşılıklı kilitlidir. İki cisim de sürekli aynı yüzlerini gösterir. Bu nadir ama önemli bir örnektir. Birçok öte gezegen yıldızına kilitlidir. Bu durum yaşam ihtimallerini etkiler, bir yüz sürekli gündüz yaşar. Büyük gezegenlerin uydularında da kilitlenme yaygındır. Bu, yerçekimin doğal sonucudur. Ay bu sürecin klasik örneğidir. Bu mekanizma evrende yaygındır. İstisna değil kuraldır. Ay sadece bize en yakın örnektir. Gelecekte Dünya-Ay sistemi değişir mi? Ay her yıl yaklaşık 3,8 santimetre uzaklaşır. Bu ölçümler lazer yansıtıcılarla doğrulanmıştır. Sistem hala değişmektedir. Bu uzaklaşma açısal momentum transferinin sonucudur. Dünya yavaşlar, Ay uzaklaşır, enerji korunur. Dünyanın dönüşü çok yavaş da olsa yavaşlamaktadır. Günler zamanla uzar. Bu süreç son derece yavaştır. Teorik olarak Dünya da Ay'a kilitlenebilir. Ancak bu milyarlarca yıl alır. Pratikte gerçekleşmesi beklenmez. Bu süreçler insan ömrüyle kıyaslanamaz. Kozmik zaman çok daha uzundur. Ayın yüzü bizim için değişmeyecektir. Burası Dünya Bilgi Köşesi. Burada doğrulanmış bilimsel bilgilerle evreni ve dünyayı sade ama doğru bir dille anlatıyoruz. Gördüğünüz her içerik gözleme değil bilime dayanır. Peki sizce dünya bir gün Ay'a kilitlenebilir mi? Eğer bu olsaydı gökyüzü ve zaman algımız nasıl değişirdi? Düşüncenizi yorumlara yazın.